Poşetler burada. Evet hepiniz hoş geldiniz.
Bayram abi geç liste.
Evet burada gördüğünüz gibi bir kilo tekirimiz var. Burası böyle 400 lira var mı isteyen? 400. Bir kilo tekir. Var mı isteyen tekir?
Yaz bana onu abi.
400 geldi var mı artıran? Verin. Abi sen listeye geçsene.
Aldım mesela ben septeyi severim ya.
Sabri'nin. 400. Evet.
Evet burada.
Beyefendi burada verin. Acele etmeyin.
Buyurun.
Hiç acele yok.
Al abi.
Evet. Bir 400 de burası var mı isteyen?
Var var.
Evet 402 yerden geldi.
Al baba.
Evet 400 var mı artıran?
Septem uğurludur benim bir şey kalmadı.
İki yerden. Abi 420 deyin, 450 deyin.
Üstüne 20 koyun, 30 koyun.
420.
Gel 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 gel.
430. Var mı artıran 430? 430.
Abi ben araba iadesine alışıyorum ben şimdi alırım kaç tane daha.
Deniz kalamar dolu burası ya.
Ben
Yok çok kalabalık burası. Ben sana. Oğlum bir sürü kalamar var ama içeride.
E bir dakika, bir dakika be.
Başka başka burada da var.
Evet burada bir kilo turlaçamız var. Burası böyle 300 lira. Turlaça geldi 300 var mı artıran? Pardon.
Kimin de var?
300 geldi.
İki kişiler.
310. 320. 330.
Şu abinin yanına git.
330. Ver hanımefendi.
Ha geç
330.
Ben söyleyeceğim oraya.
Efendim.
Gir şuradan Deniz şuraya.
Günaydın.
Emrah bir yol versene şuna.
Ha buraya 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 gel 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 buraya gel gel gel.
Mezattayım. Evet.
Kimin o?
Ba bakıyorum.
Evet. Burası da böyle 400 lira var mı isteyen?
Yaz abi.
400 geldi. İki yerden. Evet 400. 410. 420. Var mı artıran 420?
450.
Emrah bir yardımcı oluver oradan.
420. 450.
Görmedim.
Var mı artıran 450? 450.
Veriyor.
Ver ver. Sabri'nin o da. Hadi hep balık hep Sabri'nin şu anda.
Tamam abi.
Evet.